Allah'ım, abilerime bir şey olmasın.
İnşallah.
Anne, bu sefer kızma onlara. Bu sefer onların suçu yok. Yok.
Bir şey olmayacak inşallah. Sağ salim gelecekler. Ben biliyorum.
Gerçekten mi İshak abi?
Gerçekten. Onlar başlarının çaresine bakar.
Tabii ya. Değil mi abi? Hızır abimle Oruç abim kaç kere... Kaç kere böyle olmuştu da çıkıp gelmişlerdi. Bu sefer de öyle olacak.
Gel bakalım küçük adam. Abinlere bir şey olmayacak, merak etme. Hem babanlar gitti. Kemal Reis de varmış yanlarında.
Gerçekten mi? Ah, yaşasın! Kemal Reis varsa... Desenize bulunduklarında abimler Kemal Reis'in gemisine binecekler. Onların yanında olmak...
Dur bakalım. O kadar da uzun boylu değil. Onları denizden uzak tutamadım ama seni tutacağım.
Anne...
Söyle çocuğum.
Şey... Ben...
Çekinme oğlum, söyle.
Ben kork... Aa!
Ah, galiba geliyorlar.
İşte onlar! Baba! Oh, oh, ah.
A- aman, yavaş oğlum.
Ay, <laughs> of. <laughs> Bir şey olmadı ki. <laughs> Ay. Abi, Ne oldu? Birden kayboldunuz. Nasıl yaptınız onu? Ben, ben battığınızı düşündüm biliyor musunuz?
Yavaş oğlum, bir soluk al. Hepsini anlatacak abilerin.
Bu sefer size kızmadı abi. Hepimiz çok korktuk.
Korkmayın.
Neredesiniz bakayım siz? Sizi... Gelin buraya. <laughs> Gelin bakayım. Size bir sarılayım, koklayayım. Hmm.
Ah.
Bizi çok korkuttunuz.
Anne, başımıza öyle şeyler geldi ki.
Geçin bakalım. İçeride konuşuruz.
Evet. Bugün yorgun olduğunuz için size bir şey söylemeyeceğim. Suçunuz olmadığını da biliyorum. Şimdilik bunu bilin. Yatmak isteyen varsa odasına geçip yatsın. Ama sabah herkesi burada bekliyorum. Tamam mı?
Baba, neler olduğunu anlatmayacak mısınız?
İlyas, abilerin yorgun yavrum.
Ama anne...
Yarın, yarın konuşursunuz.
Tamam.
Hadi çocuklar. Hadi Hızır sen de.
Tamam anne.
Dur bakalım Katarina. Sen de otur Hızır. Siz gidip uyuyun. Söyle bakalım Hızır.
Ee, şey, baba, Kurt Ahmet,
Ne olmuş Kurt Ahmet Reis'e?
Kurt Ahmet Filip'le aynı hücrede kalmış.
Evet.
Şimdi de Filip Kurt Ahmet'in tayfası olacakmış.
Evet.
Ben Kurt Ahmet'in Filip'in yanına girişini anlıyorum galiba.
Ee, anladığın ne bakalım?
Anladım. Filip'in ağzından bilgi almak. Sonra eğer onu ikna edebilirseniz Rodos'a gönderip casusluk yapmasını isteyecektiniz.
Vay vay vay. Bunları nereden öğrendin sen?
Baba, suçsuz bir adam birinin yanına niye girer? Hem de mahkum kılığında.
Aferin.
Bunu anladım da Kurt Ahmet Filip'i Rodos'a gitmeye ikna edememiş mi de kendine tayfa yapmış?
Hanım, bak oğlumuz büyümüş de haberimiz yok.
Ya ya. <laughs>
<laughs> Bu gece uyku yok demek ki. Gelin bakalım siz de. <laughs>
Ee, sabah nasıl kalkılacak?
Bugün böyle olsun bakalım.
Tamam.
Biliyorsun ama eksik biliyorsun.
Eksik mi?
Evet, çünkü hemen tayfa olmayacak Filip.
Nasıl yani? O hemen denize çıkmayacak mı yani?
Demek sen de konuştuklarımızı duydun. Şöyle anlatayım. Yaşı geç ama ona ilk önce bizim adetlerimizi öğreteceğiz. Devşirmeyi duydunuz mu?
Ben duydum. Fethedilen topraklardan zeki ve güçlü çocuklar ailelerinden alınıp İstanbul'a götürülür, orada eğitilir.
Zorla mı alınır peki ailelerinden?
Aslında zorla alınmaz. Aileler çocuklarının geleceğini düşünerek verirler. Bir de çocuklar sadece İstanbul'a götürülmez. Sınırlar içindeki ailelerin yanına verilirler. Orada Türkçe öğrensinler, adetlerimizi bilsinler diye.
Neden?
Çünkü devletin hizmetinde bulunmak için bunlar şart da ondan. Hem bu devşirilen çocukların kimisi asker olarak kalır, kimisi de eğer başarılıysa vezirliğe kadar yükselirler.
Filip de vezir olur mu?
<laughs> Kim bilir? Filip vezir ha?
Gerçekten baba. Filip on dokuz yaşında. Ondan devşirme olmaz ki.
Kurt Ahmet'in dediğine göre kendisi gitmek istememiş. Hem ilk günden anlamış Kurt Ahmet'in Rum olmadığını. Onun için Kurt Ahmet şaşırmış.
Tabii ne olduğunu öğrenmek için de beklemiş.
Aynen öyle. Kurt Ahmet Reis bu gençte çok iş var diyor.
Kimin yanına yerleşecek peki?
Yarın açıklayacaktım ama madem konu açıldı söyleyeyim o zaman. Abdullah Usta'nın yanına. Seninle çalışacak.
Benimle mi?
Evet. Abdullah Usta Rodos zindanlarında kaldığı için Rumca da biliyor. Onun için daha kolay olur diye düşündük.
Benim çırağım olacak desenize.
Bak gördün mü? Bir ay olmadan kalfa oldun. Filip de senin çırağın.
<laughs> Vay be. Peki, e, peki nerede kalacakmış?
Onu bilmiyorum henüz. Ama büyük bir ihtimalle Abdullah Usta'ya yakın bir yerde olur.
Burada kalsın baba.
Olmaz öyle şey. Devşirilen kişi çalışacağı kişinin yakınında bulunur.
<laughs> Benim çırağım ya.
<laughs> Olmaz. Ayrıca şimdilik bu kadar yeter. Siz yorulmadınız ama ben yoruldum. Hadi yatalım artık.
Oo, maşallah buraları temizlemişsin. Ben de bugün Hızır gelmez diyordum.
Olur mu usta? Hem e,
Hem?
hem sabaha kadar uyuyamadım.
Keşke gelmeseydin o zaman, dinlenseydin. Bugün fazla iş yoktu zaten. O haritanın başında neye bakıyordun bakalım?
Ee, hiç öylesine.
Sen öylesine bakmazsın. Neyi merak ettin?
Rodos'u. Neden alamadı koca Osmanlı ordusu? Onu düşünüyordum.
Sen dün büyük bir olay yaşadın. Kendini değil de Rodos'u düşünüyorsun öyle mi?
Onu da düşünüyorum. Yunus balıklarını, sizin bizi buluşunuzu. Ama bir türlü daha önce bu kadar fark etmemiştim.
Neyi?
Anadolu'nun bize bakan kıyılarının bu kadar girintili çıkıntılı olmasını. Dün sanki biz aynı o kıyılardaki girinti çıkıntılardaymışız gibi manevra yaptık. Aman Allah'ım. Düşündüm de denizciler için ne zordu o kıyılarda ilerlemek, Rodos'a varmak. Bu kadar ada var. Bir şekilde oradan...
<laughs> Bunun harita olduğunu...
Biliyorum.
<laughs>
Ama buradaki girinti çıkıntılar rüzgarların şeklini bile belirler değil mi?
Aferin. Ama bir şey unutuyorsun. Gemiciler de o rüzgarları, o girinti çıkıntıları hesap eder. İnsan, mesela Oruç Kaptan.
Oruç Kaptan.
Ya Oruç Kaptan, sen söyledin ya.
Evet. Dün tam bir kaptan gibiydi.
Oruç Kaptan bu Ege kıyılarında gemisini yüzdürebilir mi?
<laughs> Bilmem. Ama o kadar gidemez herhalde.
Siz dün oralara sürükleniyormuşsunuz. Allah'tan ip kopmuş da.
Aa, gerçekten mi usta?
İnsan bazen böyle sürüklenir. Ne çabuk da kaptan yaptın abini.
Ama çok iyi idare etti sandalı.
Evet. Sen edebilir miydin?
Bilmem. Belki.
Hmm, demek öyle. Sen haritada bir şeyler göstermiştin. Hmm, İstanbul'a gidiş. Fakat birçok manevra yapmıştın parmağında. Değil mi?
Evet.
Ege kıyılarında daha çok manevra yapar gemiciler. Bak, girinti çıkıntı o kadar çok ki. Değil mi?
Evet. Çok.
Sen bunları görüyorsun haritanın üzerinde. Peki sen bu kıyıları Kurt Ahmet kadar bilebilir misin?
Aa, Kurt Ahmet mi?
Evet, Kurt Ahmet kadar bilebilir misin?
Aa, e, bilemem.
Ben de bilemem. Onunla onca gezmeme rağmen Ege, Akdeniz ama o ömrünü verdi. Kaptan olana kadar da çok uğraşmış. Bir taraftan deniz uğraşmış, bir taraftan korsanlarla. Esir düşmüş, forsa olmuş, benim gibi zindana atılmış. Hem de Rodos'taki aynı zindana. Oradan bir yolunu bulup kaçmış. Anadolu'ya ulaşmış. Orada kendine tayfa ve Levent toplamış. Sonra Rodos'a, Sakız'a, Midilli'ye baskınlar vermiş. İskenderiye'ye kadar kaç kere gitmiş gelmiş. Birçok savaşa katılmış. İşte gördün, o hale gelmiş. Şimdi Midilli'de.
Senin anlayacağın kaptan olmak öyle bir şey.
Ben onu söylemek istememiştim.
Biliyorum, biliyorum. Ama abin senin bu sözünden çok anlam çıkarabilir. Onu düşünmen için söyledim. Deniz zordur. Bazen seni üstünde yüzdürür, bazen de içine çeker. Kolay değil. Dün siz onu yaşadınız farkındaysanız. Büyük bir balık, rüzgar balığa benzemez. Neyse, bugünlük bu kadar. Hadi geç bakalım tezgahının başına.
Teşekkür ederim usta. Ha, usta, şey...
Söyle bakalım.
Philip gelecekmiş.
Evet.
Ş- şey, ne zaman gelecek?
Bugün galiba. Ben de tam bilmiyorum. Hayrola?
E, sadece merak ettim.
İyi bakalım.
Artık demir alma vakti. Bugün inşallah vira diyeceğiz.
İnşallah en kısa sürede tekrar görüşürüz.
İnşallah. İnşallah.
Ha, sen o iki çocuğu da merak etme. Donanmamız için iki kaptan.
İkisi de yaman maşallah. Ama Oruç çabuk kavruyor. Öteki de çok zeki. Atik. Aman Yakup Ağa'yı ikna edin de.
Sen merak etme. O da eski asker, anlar. Bundan sonra denizlerde ne kadar var olursak o kadar iyi derim ona.
Evet, doğru dersin. İnşallah ikna olur. En azından biri için. Hmm. Sen şu Rodoslu çocuğu ne yaptın? Gerçi dün biraz konuşmuştuk ya.
İşte dün de dediğim gibi burada bir süre kalacak. Zaman zaman Abdullah Usta'nın yanında, zaman zaman da benim yanımda.
Hadi inşallah. Ben de kalkayım. Yolcu yolunda gerek. Hazırlanmıştır bizim tayfa.
Selametle Kemal Reis, selametle. Hmm.